Sadece Türk dünyasında değil, dünyanın her yerinden milyonlarca hayranı olan Mehmet Akif Alakurt hakkında, mutlu olacağınız haberle karşınızdayız. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Bildiğiniz gibi Mehmet Akif Alakurt, en son 2014 yılında Emanet adlı yapımda Fırat karakteri ile izleyici karşısına çıkmıştı. Bu dizide istediği başarıyı bulamayan karizmatik oyuncunun, setlere veda ederek önce Brezilya, daha sonra ise bir çiftlik evine yerleşerek, sadece oyunculuğa yok, tüm insanlığa küskün olduğu görülmekte. Bugüne kadar hiçbir evlilik yapmayan yakışıklı oyuncu, kadınlara karşı da uzak durmayı tercih ediyor. Eylül ayında ekranlara gelecek olan Deha dizisi, çok iddialı bir yapım olarak gösterilmekte. Özellikle senaryosu ve oyuncu kadrosu ile 7'den 70'e herkesin beğenisini kazanmayı bilen, Deha dizisinin konuk kadrosunda, Mehmet Akif Alakurt'un da yer aldığı söyleniyor. Deha dizisinin bugüne kadar yapılan en sıradışı bir yapım olacağı belli ve eğer Mehmet Akif Alakurt bu diziyle oyunculuğa geri dönerse o zaman reytinglerde bugüne kadar görülmemiş bir başarı gerçekleşebilir. Peki sizce Mehmet Akif Alakurt Deha dizisinin kadrosunda yer almalı mı? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.